Yunus FC YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Yunus. EA Sports yepyeni kadro kurma görevleri piyasaya sürdü ve ödülleri süper. Bunları bugün bu videoda sizler için yapacağız. Şimdiye kadar olan desteğiniz için çok teşekkür ederim. 500 aboneyi geçtik. Abone olan, izleyen, beğenen, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Bana da aynı şekilde özelden, kişisel olarak da geri dönüşlerini belirten arkadaşlara da ayrıca çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum buradan. Evet, videoya başlıyoruz. Bugünün videosu dediğim gibi kadro kurma görevleri üzerine olacak. Ödülleri gayet güzel. İki tane forma verecek. Toplamda 15.000 civarı coin verecek ve birbirinden güzel paketler açacağız bu videoda. İlk videomuz karma giriş olacak. Diğeri daha gelişmiş olacak. Bunlar çözmesi biraz daha zor kadro kurma görevleri ama ödülleri de bir o kadar daha iyi. Gördüğünüz gibi 1500 coin, nasıl bir şey? Evet, altın oyuncu paketi, profesyonel premium altın oyuncu paketi, yani 25.000'lik bir paket. Yani coin'le açmak isterseniz 25.000 bu paketin değeri. Dünya klasında da 4000 jeton, 4000 coin ve aynı zamanda nadir altın paketi, yani yine 25.000'lik bir paket. Ve son olarak efsanevide de en zor görev olarak efsanevide de bir adet nadir oyuncu paketi, yani 50.000'lik paket. Aslında baktığın zaman bu paketlerin toplam değeri neredeyse 120.000 civarında ve biz bunları ucuza halletmeye çalışacağız. Evet, aynı zamanda da tabii bu grubu tamamladığımız için de bir adet forma, Futura forma diyor. Gayet güzel gözüken bir forma. Şampiyonlar Ligi formasına benziyor aslında. Ve 10.000 coin kazanacağız. Evet, bunları nasıl yapabiliriz? Birazdan göreceğiz. Başlıyoruz. İlk paketimiz karma giriş olacak. İlk kadro kurma görevimiz. Bunlar gayet basit arkadaşlar. Ligler tam olarak 2 tane lig istiyor. Aynı ligden maksimum oyuncu sayısı 6. Takım kimyası 100 ve takım reytingi ile ilgili hiçbir şey yok. Yani tamamen bronz oyunculardan kurulu 2 tane bir takım yapabiliriz. Ben burada <clears throat> iki tane farklı İngiltere liginden gittim. Bir tanesi İngiltere 4. Ligi. Üst tarafı İngiltere 4. Liginden kurdum. Alt tarafı da İngiltere 3. Liginden kurdum. Sizin yapmanız gereken kadronun üst tarafını, yani şu 6 oyuncuyu bir ligden, diğer 6 oyuncuyu da başka ligden yapacaksınız. Yani iki tane farklı lig olacak ve tabii ki aynı benzer ulustan olurlarsa daha rahat olacak sizin için. Alman oyuncular, Japon oyuncular, size hiç maliyeti olmayacak oyuncular olacak bunlar. Ve iki nadir altın oyuncu paketi alacağız. Bunlardan da fena şeyler çıkmadığını gördük. Hatta geçen hafta bana bir tane inform çıktı bunlardan. Onun videosu yoktu ama kulübümüzde bir Dele Alli var. Bu altın oyuncu paketinden gelen. Evet. Hatta bunu gönderelim. Gördüğünüz gibi bu oyuncuların hiçbiri size 150-200'den fazlaya mal olmayacak oyuncular olacak. Bunları yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani ben yaptım ve benim yaptığım şekilde bu şekilde. Evet, gönderiyoruz.
İlk paketimizi alıyoruz. 2 nadir oyuncu. Üçlü bela, aynı mantık. Uyruklar 3. Aynı uyruktan maksimum oyuncu sayısı da 4 olacak. Nadir oyuncu sayısı da 2. Takım kimyası 100. Ama yine bir rating kısıtlaması olmadığı için burada bronz oyuncularla gittim ben de aynı şekilde. Gördüğünüz gibi Japon liginden bronz paket metodunu çok fazla uyguladığım için, yani 400'lük bronz paketlerden devamlı açtığım için kulüpte bunlardan dolu var. Ve ben bunları bu şekilde kullanıyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Suudi liginden 3 tane oyuncu, 4 tane Polonya liginden, 4 tane de Japon liginden kullanıyorum. 3 tane uyruk, 4 tane var en fazla bir tanesinden. Bunu da gönderiyoruz. Gayet basit. Size hiçbiri bu kadro kurma görevleri 1500'ün üstüne mal olmayacak. Evet, bu grubu tamamladık. Gayet basit. Karma giriş tamamlandı. Gördüğünüz gibi bir forma, EA Sports forması. 1000 de jeton kazanıyoruz. Bu ufak, bu endan diye hesap edin artık buradan. Bunu da hatta kullanabiliriz de. Kullanabiliriz. Legends formamızın yerine kullanalım. Fena bir formaya benzemiyor. Evet, devam ediyoruz. Bu kadro kurma görevlerini yapmamın amacı karlı olduklarını düşünmem. Ve sizin de aynı şekilde ucuz yoldan böyle bu şekilde, hani şuradaki paketlerin değeri neredeyse 150 bin, 120 bin daha doğrusu bahsettiğim gibi bunları ucuzdan halledebilmemiz. Bunları da sizin de aynı şekilde benden bakıp sizin için uygun olup olmadığını anlamanız. Devam ediyoruz. Burada tabi birazcık kısıtlar zorlaşıyor burada. Altın oyuncular kullanmamız gerekiyor. Minimum team ratingi 78. Uyruklar tam olarak 2 diyor. Ben burada İspanyol ve İngiliz oyuncularla ilerledim. Ligler tam olarak 3. Sol taraf gördüğünüz gibi La Liga ve aynı zamanda bir tane de Premier Lig oyuncusu var. İspanyollar ağırlıkta. Sağ tarafı da İngiltere 1. ve 2. liginden kurdum. Takım kimyası 100. Bu şekilde 1500 coin ve bir altın oyuncu paketi kazanıyoruz bundan da. Bunlar tabii ki benim için çoğunluğu kulüpte olan oyuncular. O yüzden bana hiçbir maliyeti yok. Sanırım sadece Moreno'yu aldık. Moreno'ya 1900 vermişiz. Şu anda da çok pahalı olduğunu zannetmiyorum. 1500 coin'in üzerinde olduğunu zannetmiyorum. Tabii platforma göre de değişecektir ama bunların karlı olduklarını düşünüyorum ben. Gönderiyoruz 1500 coin. Yani aslında paketi bedavaya almış olduk. Kulübümüzde kullanmadığımız oyuncuları kullanarak. Devam ediyoruz. Bunlar yavaş yavaş zorlaşacak. Kadro kurma görevleri olacak. Ben size bunların tamamının mantığını anlatacağım. Gördüğünüz gibi profesyonel zorluk seviyesi. Burada yapmanız gereken yine 3 tane uyruk, maksimum 3 tane nation kullanacağız. Yani 3 tane uyruk. Ben de Arjantin, İspanya ve Almanya uyruklarını kullandım ve 5 ligden olması gerekiyor. Yani Gördüğünüz gibi orta tarafta 4 tane İspanyol oyuncu birbiriyle, 2 tanesi farklı, 2 tanesi benzer liglerden, burada 2 tane İspanyol. Şu dörtlüyü kurmamız önemli. Yine aynı şekilde benim kadromu da taklit edebilirsiniz. Bu kadroyu kullanabilirsiniz. Çok da zorlanacağınızı düşünmüyorum. Yine de kendiniz mesela farklı iki oyuncu kullanabilirsiniz burada ama 79 genel ratingi de tutturmamız gerekiyor. Devam ediyoruz. Bu premium altın oyuncu paketi verecek bize 25 binlik bir paket. Yani coin'ini açmak istesek 25 binlik paket. Bana burada muhtemelen maliyeti sıfıra yakın. 900 900 dedik değil mi? 1500, 1400 daha 3000 diyelim. 3500 aşağı yukarı bana maliyeti olacak bunun. Gönderiyoruz. Bu arada bu kadro kurma görevlerinde dikkat etmeniz gereken başka bir nokta da burada loyalty istiyor. Yani sadakat mi deniyor artık Türkçe'de tam olarak bilmiyorum şeyi. FIFA'da ne dendiğini bilmiyorum. Ama oyuncular ya paketten çıkmış olacak ya da o oyuncularla 10 maç oynamış olmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu yeşil bütün oyuncuların tamamında yeşil birer kalkan duruyor. Onların olması gerekiyor. Yoksa 95 kimyayı mesela bu takımda tutturamıyoruz. Bu kadronun da mantığı sadece aynı takımdan ve aynı ulustan oyuncuları kullanıyoruz çoğu zaman. Gördüğünüz gibi Carvajal, Isco hem İspanyol hem Real Madridli. Quagliarella ile Cassano aynı şekilde İtalya Ligi'nden aynı takımda oynuyorlar ve İtalyanlar. Götze ve Schmelzer aynı şekilde Portekizli iki oyuncu ve kalede de Butland'ı gönderiyoruz. Bu da bize 4000 coin ve aynı zamanda da bir nadir paket veriyor. Dediğim gibi burada perfect linkler önemli. Mükemmel uyum sağlaması gerekiyor oyuncuların birbirine. Ve ortaya da yüksek ratingli bir adet defansif orta saha koyduk ki 82 ratingi yakalayabilelim. Bunu da göndereceğiz. Mantığınızı anlamanız açısından tekrar ettim. Aynı şekilde. Ve tamamını da alınca bunların, bu bütün kadro kurma görevlerini tamamlayınca bize büyük bir ödül veriyor. 10.000 coin ve ben bu anlamda bu kadro kurma görevlerinin tamamını tamamlamanın iyi olduğunu düşünüyorum. Ve tamamlıyoruz beraber. Evet, 4000 coin de aynı şekilde hesabımıza geçiyor. Son olarak efsanevi. Buraya kadar gayet iyiydim. Bol şans diyor. Hadi bakalım. Evet, bu şu ana kadarki en zoruydu. Bunun da mantığı arkadaşlar, aynı ligden oyuncu sayısı maksimum 2 olması gerekiyor. Yani Almanya liginden 3 tane oyuncu burada kullanamayacağız. O yüzden her tarafta yani şöyle diyelim. Kadroyu 4'e bölelim. Sol kanat, forvet ve forvet arkası, sağ kanat ve defans üçlüsü kaleciyle beraber. Bunların tamamında 2 tane birlikten, Aynen, bir tane de diğer ligden ama aynı o iki oyuncuyla aynı ulustan olması gerekiyor. Yani burada iki tane Bundesliga'dan oyuncumuz var. Hector ve Schürrle ve bir de Khedira'yı da koyuyorum ki Alman ulusu tamamlasın linkleri diye. Bu şekilde tamamladık. Bunun benzerini kendiniz de yaratabilirsiniz. 82 rating ve 92 kimya istiyor. Bu şu ana kadarkilerin en zoruydu. Ama gayet üstesinden gelinebilir bir şey. Bu kadronun da aynısını kullanabilirsiniz. Şu anda fiyatlar bu arada. Şayet videoyu hala izliyorsanız size de bir buradan ipucu vermiş olayım. Fiyatlar gayet ucuz. Yani 84'lük bir oyuncuyu birkaç haftadır 2000'e almanız mümkün değildi. En azından 4000, hatta birkaç hafta öncesinde 6-7 bine gidiyordu bu 84'lük oyuncular kadro kurma görevleri dolayısıyla. Ve şu anda ben 2000'e aldım bu Mata'yı mesela. Bu anlamda da şu anda aslında oyuncu almak için fena bir zaman sayılmaz. Devam ediyoruz. Nadir oyuncu paketi 50 binlik bir paket. Yani şu kadro 50 bin etmeyeceğine göre şu kadronun size maksimum maliyeti 15 bin şu anki market durumunda ki bana da birkaç tanesi paketten çıkmıştı. Onları da kullanmış oluyorum. Maksimum 15-20 bine tamamlayabilirsiniz diye tahmin ediyorum bu kadroyu da. Devam ediyoruz. Tamamlamış oluyoruz bununla beraber. Bütün grubu tamamlamış oluyoruz. Ve 10.000 coin de aynı zamanda hanemize yazılmış oluyor. Dikkatli arkadaşlar fark etmişlerdir. 130 binde başladığımız video şu anda 146 bindeyiz. Lig ve uyruk karmasını tamamladık. Ödüllerimizi alıyoruz. Güzel bir forma. Şampiyonlar Ligi forması da benzettiğim için ben beğendim ve kullanacağım da. Ve aynı zamanda tabii ki 10.000 jetona kimse hayır demez şu devirde. Devam ediyoruz. Paketlerimizi açacağız. İlk formanın ömrü çok uzun olmadı ama onun yerine bu formayı kullanıyoruz. Evet, Futura deplasman formasını kullanıyoruz. Paketlerimizi açacağız. 6 tane paketimiz var. Valla çok güzel şeyler çıkabilir bunlardan. Bir inform çıkabilir, güzel bir yüksek ratingli bir oyuncu çıkabilir, bir legend çıkabilir. Xbox'tayız. Bakalım. İki nadir altın oyuncu paketleriyle başlayacağım. En ufak paketler bunlar. Zaten bronz oyunculara verip aldığımız paketler. Çok yüksek beklentilerimiz yok. Ama paket açılışına başlıyoruz. Evet. Çok büyük yıldızlar yok. Wilfred Bony. Fena değil. Bize var mıydı hatırlamıyorum. Ya bu arada bunları tabii kadro kurma görevlerinde kullandığımız oyuncuları da geri almamız bizim için fena olmayabilir. Bunlar tradable bu arada. Satabiliyoruz da tabii ki. Bony'yi kulübe gönderiyoruz. Morgan'ı da transfer listesine ekliyoruz. Evet, ilk paketimiz bu şekildeydi.
İki nadir altın oyuncu paketi. Walkout yok. Evet, büyük bir yıldız da yok. Pirlo. Pirlo fena değil. Pirlo'yu da aynı şekilde bu kadro kurma görevlerinde kullanabiliriz. Hatta kullanacaktım İtalyan kanatlarla beraber Pirlo'yu da kullanacaktım ama sonradan kullanmamaya karar verdim. O da büyük bir efsane kendisi. Widmer'le beraber kendisini kulübe ve transfer listesine gönderiyoruz efsane Pirlo'yu. Aslında efsane çıkmış sayılır yani. Devam ediyoruz. Premium altın oyuncu paketi 25 binlik paket. 3'ü nadir. 12 oyuncu. Haydi güzel bir şey çıksın. Fazla bir şey yok gibi. Cuadrado mu? Guardado. Guardado. Guardado 82'lik. Yine bu kadro kurma görevlerini kullanabileceğimiz oyunculardan. Bakalım paketin geri kalanında ne var? Castillo Trabzonsporlu. Evet, çok iyi bir paket değil bu. Aa, şu anda aslında Bragalı oyuncuların olduğu bir kadro kurma görevi var ama yine de çok fazla para etmiyor. Devam ediyoruz. Evet. Bir de MLS oyuncusu var. Onu da transfer listemize gönderelim. Geri kalanı da hızlı satalım. Evet, 148 bine çıktık. 130 binle başlamıştık. Altın oyuncu paketi. Altın oyuncu paketini açabiliriz. Evet, biri nadir, en az 10 altın olan oyuncu, 12 oyuncu içerir diyor. Devam ediyoruz. Biri nadir. Güzel bir oyuncu olsun. Uf. Aa. Evet, bir an Eriksen olduğunu zannetmiştim. Tottenham'lı ama çok iyi bir oyuncu çıkmadı. Celta Vigo'lu zannedersem, Danimarkalı bir oyuncu. Oh. Evet. Hollanda Ligi'nden kadro kurma görevlerinde kullanabileceğimiz birer oyuncu. Geri kalanını kulübe gönderiyoruz. Evet, bu arkadaşı da transfer listesine ekliyoruz. Son iki paketimiz. Güzel bir şeyler çıkabilir. Nadir altın paketi. Bundan sonraki <clears throat> videoda çıkacak bütün oyuncular nadir olacak. Güzel bir şey çıksın. Inform bir oyuncu olabilir. 85 üstü güzel bir oyuncu olabilir. Evet, açıyoruz. Aa. Lopez. Lopez 83. Hala para ediyor mu 83'ler bilmiyorum ama. Beklentilerimizin altında kaldı şimdiye kadar paket açılışımız. David Villa, Iturraspe. Evet. Fitness'ımız yeterince var. Onları satabiliriz. En azından 1500'den tanesini satacağız. Ha, şu 83 gidiyor mu acaba bakalım. Evet. 2000 civarına gidiyor. Ama kulübe göndereceğiz. Roma iç saha forması.
Zenit deplasman, Ivanovic. Ivanovic çok fazla bir şey gitmez ama yine de biz transfer listesine gönderelim. Evet, son paketimiz. 12 nadir oyuncu olacak bunun içinde. En çok umut beslediğimiz paket buydu. Haydi çocuklar. Bir walkout. Walkout olabilir. Walkout yok. Uf! Evet, inform. Çok güzel ya. Güzel bitirdik. Asenjo, Asenjo ya da İspanyol arkadaşlar bu şekilde telaffuz edeceklerdir. 84'lük bir informla bitiriyoruz. Memnunum, memnun kaldım bunun sonundan. Bakalım paketin geri kalanında ne var? Patricio 84. Evet, 84'lük bir inform. 50'lik paket bize <laughs> 13 binlik bir oyuncu verdi ama olsun. Yine de iyi. Hiç yoktan iyidir. 84'lük de bir oyuncu var aynı zamanda, Patricio. Ve İngiltere Ligi'nden de bir sürü oyuncu var aynı zamanda. Bunların tamamını satabiliriz. Kondogbia. Gerçi Kondogbia bizde vardı ama ben bunu satın almıştım sanki. Bu arkadaşların tamamını ben transfer listesine göndereceğim. Kondogbia, kulüpte olan Kondogbia ile değiştirip transfer listesine göndereceğim. Evet, inform kartımız kullanabiliriz de hatta veya ileride kadro kurma görevlerinde de feda etmek üzere saklayabilirim. Evet, fena olmadı. Beğendim. Hoşuma gitti. Bu kadro kurma görevleri sanırım karlı oldu bizim için diyebilirim. Şu ana kadar videolara olan destek için tekrardan çok teşekkürler. Bugünlük bu kadar videodan. Yorum kısmına bana hangi videoları yapmam veya FIFA'nın hangi öğesine daha çok ağırlık vermem gerektiğiyle ilgili tavsiyeler veya şunu istiyoruz abi, şunu yapmanı isteriz şeklinde fikirleriniz varsa bekliyorum. Şimdiye kadar olan destek için bir kere daha çok teşekkürler. Video beğenmeyi ve videonun size faydalı olduğunu düşünüyorsanız aynı şekilde beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Herkese çok teşekkürler. İyi günler, iyi akşamlar diyorum. İyi hafta sonları.